Nasıl tavlanır Mehmet abi? Oğlum gidersin, seni istiyorum dersin mevzu biter. E o ne diyecek? Hı. Ben sana dinleyeceksin demedim ki. İsteyeceksin alacaksın Erhan'ım. Senin de bu dediğine gelecek bir kadın olsun. Ben de etek giymezsem Erhan değil. Oğlum sizin bu abartmalarınız beni bitirdi. Nedir bu kadın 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 kadın? Seninki boş işte hadi git. Beklediği anda değil. Beklemediği anda gideceksin Erhan. Ver bakalım birer tane daha koçum. Teşekkür ederim ama ben kalkacağım. İçmeyeyim. İçme o zaman. Adın ne? Gamze. Sizin? Sen benim adımı bilmiyor musun? Hayır. Adıma bilmeden mi bakıyorsun bana? Sen baktın diye baktım. Niye baktığımı biliyor musun? Seni istiyorum. Böyle konuşarak istediğin hiçbir şey alamazsın. Bugüne kadar alamadığım hiçbir şey yok. Benimle böyle konuşamazsın. Ben kadınımla böyle konuşurum. Otur. Sen beni beğendin mi? Göre mi seçiyorsun kendini? Ben ne beğenmediğimle konuşurum ne de köleyle. Kadınımsın dedik bir kere. Başka? Öyle zırt pırt aramak yok. Iğır zıvır yazı okuyamam. Mesaj işi yok. Gezmek, tozmak yok. Arkadaşlarınla tek tek tanıştıracaksın. Gözümün tutmadığıyla görüşmeyeceksin. Müsaadenle ben kalkıyorum. Tabii ki kalkabilirsin Gamze. Abi ne oldu? Tamam o iş Aran. Sen istersen eteğin rengini seç. Neredesin sen? Katalog çekimindeydim. Bunu mu diyorsun katalog diye? Bana bak Hamze, ben bir defa konuşurum. Söylediklerim beyninin içinde kalacak. Çekim mekim, defile mefile yok. Evde mi oturacağım bütün gün? Ne yemek var? Yemek yok. Dışarıdan ne istiyorsan söyleyelim. Benim kadınım dışarıdan yemek söyleyecek, öyle mi? Ben çok güzel yemek yaparım. Ee, ne bekliyorsun? Önce insan gibi konuşmayı bekliyorum. Otur. Ben bütün gün senin dakika dakika ne yaptığını biliyorum. Kimlerle telefonda konuştuğunu, kime ne mesaj attığını biliyorum. Senin her şeyini biliyorum. Şimdi sen sor bugün ne yaptın diye. Nasıl geçti günü? Seni hiç alakadar etmez. O yüzden sen sen ol bana hiç soru sorma. Benim kadınım soru sorama sadece sorularıma cevap verir. Şimdi soruyorum yemek ne zaman hazır olur? Arkadaşlarına bahsettin mi benden? Ne diye? Hayatımda birisi var sevgilim var diye. Sevgililer gününü seninle geçiriyorum diye kafan karışmasın. Sen benim kadınımsın ve ben kadınımdan bahsetmeyi sevmem. Ne fark var sevgiliyle kadınım arasında? Çok fark var. Sevgili terk eder, edilir. Onunla ayrılırsın. Daha liseli bir şey. Kadınım dediğin neyse seni ancak ölüm ayırır.